Arkadaşlar, evli olmasak bile bir şekilde bir nikah merasiminde bulunmuşuzdur. Bugün çok daha başkasını yaşayacağız. Önce nikah memurumuz gelebilir mi? Genç bir memur. İlk memurluğu. Bize bir kadın oyuncu lazım. Buyurun lütfen. Alkışlar. Teşekkürler. Mikrofonu yakın. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsminiz nedir?
Kevser.
Kevser Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Nasıl geçiyor gece?
Güzel, her zamanki gibi.
Çok tatlısınız. Kevser, kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım.
yirmi. Şu anda bir ilişkin var mı?
Ee, hayır, yeni bitti.
Bir yere baktığında döndün. Yani şimdi bir enstantane yaşayacağız ve biz hepimiz senin o konuda ne yapacağını merak ediyoruz. Biraz da kameralara dönersek sana zahmet. Okey. Çok yakın bir arkadaşın, hatta belki de bahsettiğimiz arkadaşımız seni nikahına nikah şahidi olarak davet etmiş.
Hı hı.
Tam nikah günü senin sekiz sene önce faili meçhul bir şekilde öldürülmüş dedenin mevlütünü yapacağın gün.
Şimdi dedem zaten ölmüş. O yüzden nikah katılırdım.
Gelinle damat geldi. Nikah memurumuz burada.
Çok güzel olmuşsun. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim aşkım.
Allah bir ömür boyu mutlu etsin.
Amen.
Dediğin, dediğin kişi, dediğin kişinin eşiyle şöyle bir göz göze geliyorsunuz.
Ne dediğimi şaşırdım artık.
O adamın sekiz sene önce faili meçhul bir şekilde öldürüldüğünü sandığımız dedenin katili olduğunu fark ediyorsun. Ne yapardın?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyle kız.
Senin eşinin adı neydi?
Bir dakika. Katil mi diyecek? <laughs>
Soracağım bir saniye.
Mahmut.
Hatırlıyor musun? Biz seninle on yıldır arkadaşız.
Evet, hatırlıyorum.
Benim sekiz sene önce dedem öldürüldü.
Bak onu hatırlamıyorum.
Hatırla. Çünkü onu öldüren bu adam.
Kız saçmalama, kocam o benim.
Yemin ederim sana.
Yalan söylüyorsun. Hayır, yalan söylüyorsun sen.
Söylemiyorum. O zaman evlen katili. Al ne yaparsan yap.
Defol git. Fatih kocam benim, kurban olayım.
Arkadaşlar bu nikahı birinin bozması lazım.
Sayın misafirler, ben eee, burada görmüş olduğunuz bayanın kardeşiyim. Bir şeyler itiraf etmek istiyorum. Ben ablamı eee,
Bir dakika. Bir saniye. Nikahı boz dedik. Yani sen kendini bozdun. Kendini kaybettin. Bu nikahı biri bozsun.
Kardeşim.
Şu kız bununki değil mi? Hamile, birkaç ay önce ayrıldı bunlar.
Ne diyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ayrıldılar mı? Tamam, sorun yok.
İyi de kız dur. Şş, sen, sen değil misin bunun birkaç ay önce ayrıldığı? Bak hamile bu, dokuz aylık olmuş kadın. Bir de burada utanmadan gelmiş nikah kıyıyor. İki ay önce ayrıldılar. Kalk kız, kalk, ben seni etmem burada. Kalk. Bırak.
Allah'ını seviyorsan bırak lan, bak otuz iki sene olmuş.
Bak kız.
Bravo!